Kaim minbere ilk çıktığında, yani tebliğ yapmaya başladığında ondan koyunlar ve keçilerin kaçışı gibi şuursuzca insanlar kaçacaklar. Tebliğ yapmaya başladığında. Bak, koyun ve keçi gibi. Koyun nasıl boş boş bakar? Deli deli kaçar. Keçi de öyle değil mi? Çok anlamsızdır bakışları falan. Ee, şuursuzca kaçar. Yanına yanaşsan, iyilik de yapsan kaçar. Evet. Mehdi'den kaçıyorlar, dikkat edin. Ama koyun ve keçiye benzetiyor Peygamberimiz. Yani çünkü bu hayvanlar müthiş şuursuz ve çok akılsızdır. Yani akılsız oldukları için kaçacaklar diyor. Koyun mantığında, keçi mantığında var. Mesela keçiyi ilgilenir, ot ilgilendirir. Yesin, uyusun, geviş getirsin. Değil mi? Bir şey de gördü mü de kaçsın. Koyun gibi huyu, e, huysuz, yani insan ahlakına göre huysuz tabii. E, keçi gibi inatçı bir kişilik gösterecekler diyor. Çünkü koyunun nedir huyu? Lakaytlık, ilgisizlik, apati. Keçinin nedir? İnatçılık, yine lakaytlık ve ürkeklik. İkisinde de. Böyle hayvani özellikler gösterecekler diyor ve çok veciz bir açıklama bu. Kimden kaçıyorlar? Mehdi'den. Ne zaman? Tebliğ yapmaya başladığında. Bak, tebliğ yapmadan önce kaçmıyor. Tebliğe başladığında kaçıyorlar. Çünkü Allah'ın anılmasını istemiyor. O zaman mutlu olacağını zannediyor.